Hoş geldiniz, merhaba. Uzun uzun anlatacaklarımı modüllerde çokça anlattım. Yine de eğer isterseniz anlatacağım yerler olabilir. Ama bence oradan çıkalım. Aklınıza takılan sorularla tam olarak bugünün soru cevap hakkını verelim isterim. Beraber geçireceğimiz bu iki saatte. O yüzden hızlıca başlamaktan yanayım ben. Siz de isterseniz.
Psikotiklikle alakalı bir soru sormak istiyorum.
Hı
Özellikle e, aile geldiği zaman da ve birebir zaten biz psikolog olarak bakamıyoruz psikotik vakalara. Ama aynı evde yaşayan, mesela çocuğu olabiliyor, eşi olabiliyor vesaire. Burada Antalya'da, bilmiyorum başka yerde var mı ama Antalya'da yapıyorum. Antalya'da yaşıyorum kendim zaten.
hı hı.
Bir çözümü yok. Yani kişi zaten gerçekle gerçek dışılığı ayıramıyor ama başvurabileceği bir kurum yok ya da var mı, nasıl yardımcı olabileceğimi ben bilmiyorum ve birçok psikolog arkadaşıma, çevreme, hocama soruyorum. Belli bir cevabı yok. Mesela bir aile vardı, annesi e, kızın, ben kızın kendisine bakıyordum.
Hı hı.
E, yetişkin bir birey bu arada. E, bu zamana kadar işte il sağlığa vesaire her yere çıkmış Antalya'da ama bir çözüm yok yani annesi. Annesinin kendisini kabul edip psikiyatriye gitmesi lazım.
Hı hı.
Psikiyatristi bu arada kabul etmiş bir kere de, ikna etmiş annesini. E, paranoid şizofreni tanısı almış annesi.
Hı hı.
Ama sonra ilaçları bırakmış üç dört ay sonra.
Hı hı.
Yani herhangi bir çözüm yok.
Hı hı.
E, bu durumda e, tamam terapi yapıyoruz ama eve gidiyor ve yine maruz kalıyor benzer durumlara ve psikotik bir bireyle yaşamakta da tahmin edersiniz ki çok zor.
Hı. Yetişkin mi gelen danışan?
Yetişkin.
Yetişkin. Bireysel terapi yapıyorsunuz değil mi?
Bireysel terapi, evet.
Tamam. Şöyle aslında bir çözümü yoktan öte tabii ömür boyu ilaç kullanımı aslında çok temel, yani psikoz başlığı altındaki çok temel ve var olan en sağlam çözümlerden bir tanesi. Çünkü mesela işte psikozda daha yakın olduğum dönemleri hatırlıyorum. Bakırköy Ruh Sinir dönemini hatırlıyorum. Bir de belli başlı dernekler var biliyorsunuzdur. Daha önce hatta belli farkındalık programları yaptık. Paranoid şizofreni tabii en sert kırılmaları olan psikoz türlerinden bir tanesi. Ama tabii burada düzenli ilaç kullanımı onu belli bir düzende tutmak.
Hocam bölüyorum, çok kusura bakmayın ama çözümü yok derken e, paranoid şizofrenin çözümü yok değil. E, o amaçla da söylemedim.
O kişi o ilacı almadığı için.
Kişi almıyor, kabul etmiyor ve e, hani e, şunları da duydum yani danışanımdan, e, kendim de araştırıyorum.
Anladım. Hı hı.
İşte polise gitmeli, polis eve gelmeli, işte bir varis olarak belirlendi biri.
Hı
Bu arada öyle de hastaneye yatırıldığı koşullarda zaten Antalya'da yok, başka bir yere sevk ediyorlar.
hı. Hı
Orada da zaten e, on beş gün falan bir süre vermişler. Yani komik bir süre ve on beş gün sonra eve geri döndüğünde
hı.
Hı hı.
Ne olacak? Yani o yüzden ona da bir adım atamıyor.
Hı hı.
Yani böyle şeyler geldiği zaman da bir çözüm ya da herhangi bir hani şuna yönlendireyim diyebileceğim bir yer yok.
Anladım. <clears throat>
Hani siz bile biliyorsanız ya da ne yapmalıyız?
Hı hı.
O yüzden böyle bir soru yönelttim.
Hı hı hı. E yok, genelde maalesef birimlerin, devletin de bu arada belediyelerin de bu konuda attığı adımlar çok geçici çözümler oluyorlar. Mutlaka İstanbul'da belli başlı düzenli destek alabilecekleri dernekler var. Aynı zamanda işte bakım merkezleri de var, yani ruhsal sıkıntılara dair. Ama şuradan düşünelim. Ne olur beni doğru anlayın bu konuda. Bazı danışanlar farklı gelişen bir çocukla ömür geçirirler. Bazı danışanları biz gidip belli dönemlerde, ben de yaşadığım için söylüyorum, kendi koşullarında cezaevlerinde görürüz. O koşulun bir parçasıdır. Bazı danışanlar hayat boyunca belli dönemlerde tekrarlayan onkoloji nöbetleri olur, kanseri yaşarlar farklı evrelerde. Neden anlatıyorum bunu? Herkesin farklı farklı yaşam sınavları vardır. Bizim buradaki amacımız da elimizden geleni yaparız tabii doğru yönlendirmek için ama danışanımızın psikotik annesine, bu hastalığı yaşayan kişiye bir çare bulmaktan öte, danışanın bununla beraber yaşama, var olma kapasitesini, sınırlarını birlikte esnetmek, sadece kabullenme de değil, evet çok önemli bir şey. Bu kabulün yanında yine onun bir uyum ve yaşam biçimi, kendi sınırlarını var olan koşullarda ne kadar koruyabilecekse koruyabildiği. Bunun dışında annesiyle duygusal bağı üzerinden tabii ki çalışmaların yapacağı. Çünkü mesela her bu durumu yaşayan birey de aynı şeyleri yaşamaz. Kimisi özellikle ihmal etmek, çıkıp gitmek ister. Kimisi duygusal yüklü bir bağlılık hissettiği için hayatını tamamen ona adar. Kimisi bir adar, bir çok öfkelenir. Hani herkesin de mizacına göre değişen bir yer ya burası. Ama bizim çalışacağımız şey, sadece bu danışan için söylemiyorum. Her danışanın var olan koşullarda hem kendi varlığını koruyabilmesi her zaman kolay değil, farkındayım. Hem kendi ihtiyaçlarına karşılık verebilmesi, hem de en yakını bile olsa bu ilişkiyi nasıl tanımladığını görebilmesi, anlayabilmesi olacaktır baktığımız zaman. Ne kadar belli bir patolojiyle ya da hastalıkla büyümekte olan çocukların anne babaları için zorsa, e, haliyle birebir tek ebeveynle yaşayan bir bireyin annesiyle bunu yaşaması da zor elbette. Ama bizim işimiz danışanla. O da kendi destek becerilerini geliştirmesine olanak sağlayacak bir yaşam süreci. Kendine ait alanları var mı? Kurabiliyor mu? Hayatını bu hastalığı yaşayan bir annenin kızı ya da bir annenin oğlu rolünden mi yaşıyor sadece? Başka bir repertuarı var mı? Bütün bu bir yere götürme, sonra on gün içinde yeniden her şeyin eski haline dönmesi sürecinde e, duygusal olarak çöküyor mu? Yoksa bitmeyen bir mücadelenin içerisinde mi? Yani bu koşulların içerisinde bu kişinin yaşam alanı ne? Destek alabileceği başka kardeşler var mı? Bu desteği isteme, alma, sınır alma, sınır verme kapasitesi nasıl diğerlerine karşı? Buralara da bakmak. Çünkü bazıları Elbette bakım vermemiz gerekiyor. Hayatta yalnız bırakmak gibi vicdani ve şefkatle ilgili anne çocuk bağından kaynaklanan belli başlı meselelerimiz var elbette. Ama bazı insanlar bağımlılığa, bazı insanlar adanmışlığa, bazı insanlar kayıtsızlığa gidebiliyor. O yüzden annesi ve annesinin hastalığıyla kendi büyüme öyküsüne göre nasıl bir temas kuruyor? Buraları çalışmadan zaten kabullenme de olmuyor baktığımızda. Ha tabii ki bu arada bir terapist olarak nasıl destek olabiliriz, nerelere yönlendirebiliriz, ne yapabiliriz'e bakalım ama maalesef bunun için birimler çok işlevsel değil bu ülkede.
Çok teşekkürler cevabınız için.
Rica ederim. Ne demek? Buyurun lütfen.
Şöyle çok zorlandığım bir danışanım var aslında, onu sormak istiyorum o yüzden. Bir kere seansta şöyle bir durum olmuştu. Hatta seanstan önce seansı erkene çekmeyle alakalı bir problemimiz olmuştu. Ben yoğunluğumdan ötürü erkene çekemedim ama iki gün öncesinde bir boşluğum olduğunu söyledim. O da seansa geldiğinde biz bir seans boyunca şunu konuştuk. Ben sizinle çalışmak istemiyorum artık. Sizi gözümde indirgedim. Çünkü siz benim ihtiyaçlarımı karşılayamıyorsunuz gibi böyle birazcık talepkar.
Hı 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 hı.
Ama içindeki o çocuğu da görebiliyorum aslında. Ben de aslında orada nasıl iyi gelebilirim buna gittim. Yani anlıyorum tabii ki çalışmak çalışmamak sizin elinizde. Ancak neden böyle hissettiniz? Çünkü benim de hayatımda bir yoğunluk var. Elimde olsa tabii ki de size o anda seans verebilirim ancak böyle böyle dediğimde birazcık anlamlandırdı ama genelde hep şu şekilde. Ailem taleplerimi karşılamıyor, arkadaşlarım karşılamıyor. Birçok psikiyatriye ve psikoloğa gittim. Hiç kimse bana iyi gelmedi. altı yıl kadar gitmiş ama farkındalık seansa geldiğinde hocam şunu fark ettim dediğinde, aa ne kadar güzel dediğimde bir seans sonra şunu duyuyorum. Hiç ilerleyemiyoruz. <laughs> Yani bana tanı koyar mısınız?
Hı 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 hı.
Mesela diyorum ki hani tanı koymak benim alanım içerisinde değil. Ancak konuşuyoruz, farkındalık kazanıyoruz, ilerliyoruz.
Hı hı hı.
Bence ilerlemiyoruz. Yani bana bir eleştiri söyleyin.
Hı hı hı.
Benim hayatımda sıkıntılı olan şey nedir?
Hı hı.
Ben de empatik yüzleştirme yapıyorum bu noktalarda. Ama genel olarak yeterli gelmiyor böyle bir e, durumda ve hep şunu duyuyorum hocam.
Hı hı.
Yaşam motivasyonum yok.
Hı hı.
Hayata enerjim yok. İntihara meyilli. Şu anda böyle bir düşüncesi yok ama önce, önceden ergenliğinde olmuş böyle bir deneyimi.
Hı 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 hı.
İlaç da kullanmış, şu an kullanmıyor. Ama burada biraz tıkanabiliyorum. Bazen tabii kendimi de sorguluyorum bu noktalarda ama benlikle ilgili bir sıkıntı da olmadığını düşünüyorum. Çünkü hepimize, yani herkese iyi geleceğiz diye tabii ki bir durum yok.
Hı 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 hı.
Ama ben böyle şefkatli yaklaştığımda, onu anlamaya çalıştığımda bana şunu söyledi. Peki o zaman benim bu zamanlarda daha çok ihtiyacım var, demek ki haftada iki yapalım mı? Hani demek ki dedim orada bir bağı kurabildim.
Hı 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 hı.
E, güvenini biraz daha tazeledim. E, ama yine de tabii ki seanslara geldiğinde ilerlemek istiyorum. Hani sürekli bunu söylüyor.
Hı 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 hı.
E, bu şekilde bir sıkıntım var aslında.
Hı hı Tamam. Tabii daha fazla bilgi almak isterdim ama burası ona hani izin vermiyor uzun uzun ama yani aslında meselenin ihmal edilmişlikle ilgili olduğunu, ihmal edilmişliğin boyutu ne boyutta acaba? Çünkü biliyorsunuz ihmal bir travma biçimi. Adı geçmese de çok fazla. İşte hani çok temel kuramsal yere gidersek büyük T travmalarını, şiddet gibi, istismar gibi duygusal, fiziksel, psikolojik boyutlarını düşünebiliriz. Aslında ihmalin de burada olduğunu biliyoruz bizler. İhmal bir pasif travmatize etme biçimidir çocuğu. Her çocuk ihmal edildiğinde aynı örüntüye gelmez ama belli ki şu anda zaten annenin vermediğini, ailenin vermediğini, işte transferanslar, sizin vermenizi beklediği bir yerde duruyor. Belli örüntüsel şeyler geliyor aklıma ikinci eksenle ilgili, kişilik örüntüleriyle ilgili. Ama böyle hızlı tanı koymak falan değil derdimiz. Ama bu, bu üslup kokuyor yani hani öyle deriz biz bazen. Hani belli şeylerin kokusunu alıyoruz.
İnsanlardan tatmin değilim, insanları küçümsediği zamanlar olabiliyor. Bunların farkında aslında çok entelektüel bir yanı da var. Ancak işleme geldiğinde, eylemlere geldiğinde hani şunu söylüyor. Ben insanları sevemiyorum, açamıyorum.
Hmm.
Çünkü çocukluğuna indiğimizde aslında evet çocuklukta da sevilmemiş çok tarafı var. Annesi tarafından kabul edilmemesi, babasıyla hiç iletişim kurmaması gibi. Kardeşi doğduktan sonra yemek yemek için bile komşusuna gitmesi kadar bir ihmal var evet. Şiddet olmasa da ama bu da psikolojik bir şiddet.
Hmm.
Buraları çalışıyoruz ama tabii ki benim için zorlayıcı bir kısım.
Terapötik ilişki varsa sizi zorlayan danışanla devam etmenizi öneririm. O devam ettiği sürece tabii. Çünkü bir taraftan da çok bütün bunları söyleyebileceği kadar, ilerleyemiyoruz demesine rağmen gelmeye devam edebileceği kadar almak, alışveriş halinde olmak istediği bir ilişki, iletişim var aranızda baktığımız zaman. Ben biraz kişilik bozukluğu ile ilgili belli başlı kokuları aldığımızda, bu tarz ya da eğilimleri gördüğümüzde diyeyim, çok hızlıca bence terapist olarak zaten rollerimiz arasında ama şefkatli ve mesafeli kavramını hatırlarım hemen. Şefkatli ama me- mesafeli değil. Çünkü o onun koşulu değil. Aynı anda hem sınırında bir şefkat ve doğru bir mesafeyi ayarlayabilmek. Örnek vereyim. Zamanınız buna uygunsa, onun ihtiyacı bu yöndeyse ve yol almakla ilgili de katkı sağlayacaksa haftada iki seans yapmak sağlıklı bir istek olabilir. Çünkü bu sizin görev tanımınızın ve mesleki kurallarınızın içinde olabilir, zaman varsa buna. Ama her istediğinde seansı erkene çekmek böyle olmayabilir mesela. O yüzden de kişi sizin onun isteklerini görebildiğiniz, karşılayamayacağınız istekler olduğunda da sınır koyabildiğiniz bir düzende zaten ilişkiyi öğrenir. İlişkide bozulmuş, ilişkide öğrenmesi gerekir. O yüzden de terapi hayatında biraz demosuysa doğru ilişki kurma biçimlerini öğrenmek için. Yanlış anlamayın, biz onu öğretmen bir yerden öğretmiyoruz. Zaten süreç öğretiyor. O yüzden de şefkatli ve mesafeliden devam derdim buralarda. E konuları da duyguya çekmek önemli ya. Çünkü duyguyu bulacağız ki ihtiyacı anlayacağız. Her istek de ihtiyaç değildir. Yani öyle demiş yani benim ihtiyaçlarımızı karşılamıyorsunuz ihtiyaçlarımı diye. O bir istek, o bir talep. Hangi İlaçlara dokunduğunu da anlamamız gerekiyor bizim. Çok özetle söylüyorum ama mesela işte sen de benimle ilgilenmiyorsun, siz de beni böyle yaptınız, şöyle oldu vesaire gibi durumlarda hep şeyi söylerim. Yani bir örnek cümle vereceğim sadece, bu bir kalıp olmasın. Ben mesleki olarak seans kurallarının içerisinde kalmak durumundayım. Ama buradan seni duymak isterim. Neyin karşılanmadığını düşündün? Nasıl hissettirdi? Öfkelendi mi? Üzüldü mü? Ne bileyim, utandı mı? Aslında ihmal utançla ilgili bir yeri de körükler biliyorsunuz. E bu duyguların ona hatırlattığı başka anılarda neler var? Ben şu anda, ya bunu sormanıza gerek yok. Kendi terapi haritanıza belki ekleyebilirsiniz. Ben şu anda onun hayatındaki kime ya da kimlere benziyorum? İnsanlar ona böyle davrandığında aslında o nasıl bir yöntem geliştiriyor? Kapanıyor mu? Kaçıp gidiyor mu? Saldırıyor mu? Örüntüyü öğrenmek için danışanın bize kızdığı ya da bizi manipüle etmek istediği ya da bizi zorladığı yerler aslında önemli kırılmalarıdır seansın diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Buyurun lütfen.
Öncelikle hocam şöyle, şimdi ailenin ne kadar önemli olduğundan bahsettik derslerde. Aile danışmanlığının da ne kadar değerli olduğunu derslerimizde iyice fark ettim bir psikolog olarak. Şimdi aslında psikoloğa gitmek ya da aile danışmanına gitmek arasındaki farkları fark ettik. Biz gördük ama ailelerin de bunu fark etmesini çok isteriz. Yani keşke Türkiye'de şöyle aileler işte hadi gidelim de deyip gitseler. Yani biz bunlara böyle şey yapmasak, hani bizler söylemesek, bizler bizden önce düşünseler demek isterim aslında. Bu yüzden de hani siz aslında Türkiye'de çok güzel bir vizyon getirmiştiniz. İşte Katarsis programınızla, diğer çalışmalarınızla. Bu konuda ailelerle alakalı sizce bizler neler yapabiliriz? Yani nasıl bir teşvik olabilir? Ailelerin hadi siz de katılın demek için nasıl bir şey, nasıl bir yol izleyebiliriz?
Hmm.
Bir de birkaç sorum daha olacaktı sorun olmazsa hani daha sonrasında da onlara soracağım.
Yani aslında e, hep beraber çağrılar yapıyoruz böyle baktığımızda. Ben hep şunu düşünüyorum. Bunu tercih eden, bunu isteyen meslektaşlarım için aslında dijital medya şu anda çok doğru bir yer, doğru bir yol.
Hı hı. Hı hı.
Yeter ki doğru kullanalım.
Hı
Çünkü aslında bu meslekten olmayan ya da uzmanlaşmadan uzmanıymış gibi davranan, davranılan konular yüzünden bu kadar yanlış hap bilgi geçiyor insanlara. Ama var olduğumuz platformlarda gerçekten ustalığına da uzmanlığına da çok güvendiğim meslektaşlarım ya da her alanın uzmanı olduğunu iddia etmeyen, sadece hakikaten var olduğu alanla ilgili bilgi veren dünya kadar meslektaşım zaten bu çağrıları daha fazla yapıyor.
hı. Hı. Evet.
Ben psikolojik okuryazarlığın duymak isteyene son dönemde daha çok arttığını düşünüyorum zaten aslına bakarsanız.
Hı hı. Evet.
Onun dışında yani çok ekstra da bizim hani şey yapmamıza da gerek yok. Hadi aileler hepiniz gelin gibi.
Hı hı.
Yani ama belli bir yerde gerçekten de psikoterapi, psikoloji, danışman kavramının girmediği evlere de girsin diye işte ben programlarda anlatıyorum.
Evet, yani evet. Hı hı. Evet, e, bireysel olarak aslında e, toplumda bir bilinçlenme var. Ben bunu aile anlamında hani nasıl yapabiliriz diye size sormak istemiştim ama çok teşekkür ederim.
Hı hı. Rica ederim.
Gerçekten sosyal medyanın gücü yadsınamaz.
Öyle. Bir de artık yayıldık.
Oradan
Yani mesela Ayten Hoca gibi, Ayten Zara gibi hocalarımız daha çok hakikaten köylere, alanlara girmek için uğraşıyorlar.
evet. Evet.
Diğer taraftan zaten böyle tepemizde gölge gibi Doğan Cüceloğlu kitapları şu anda yeniden bestseller oldular.
Evet. Evet.
Ondan sonra televizyon programlarında anlatabildiklerimiz var ki bence kıymetli.
Evet.
Çünkü ana akıma, yani o, o mahalledeki evin içine giriyoruz böylece daha fazla.
Hı hı. Evet.
Elimizden geldiğince hep beraber.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Soyut becerisinin tam olarak gelişmediği dönemde çocuğa ölüm nasıl anlatılabilir?
Farklı yaşlara göre değişiyor.
Dört yaşındaysa.
Ee, Benim oğlum beş yaşında. Oradan örnek vereyim size benzer yaş grupları. Ve her gün sürekli ölümle meşgul.
Evet.
Bizim evdeki ana gündem şu anda ölüm. E, okulda bir Barış Manço anma haftası yapıldı. Ondan sonra zaten Barış Manço şarkıları dinleyerek büyüdüğü için Barış Manço'nun öldüğü gerçeğiyle yüzleşmesi çok zor oldu Deniz için.
Evet.
Sonra birazcık da böyle işte cinlikleri var. İşte ya çok yaşadı oğlum falan dedik işte herkes doğar. Sonra Google'dan Barış Manço'nun kaç yaşında öldüğünü de öğrenmiş.
Evet.
Ondan sonra yani dedesi, babaannesi, anneannesi Barış Manço'dan çok daha yaşlı.
Eyvah. <laughs>
Aldı mı bizim evi büyük bir telaş şu anda.
Endişelenmeye başladı. Evet.
Psikolog anne babanın çocuğa ölüm anlatmakla imtihanı. Şu anda benim eşim de psikolog bu arada. Ama ben hep şöyle düşünüyorum.
Hocam ben şunu şöyle bir bilgi vererek düzelteyim. Hamile bir danışanım vardı benim. Hamileliğin ortasına doğru sonlanmak durumunda kaldı hamileliği.
Ha.
Çocuğu da kardeş abi olmaya alıştırmak için hamilelik anlatılmış. Abi olacaksın. İşte sürekli annesinin karnını seviyor.
Hmm.
Ama bir anda şu an abi olma durumu kalktı ortadan. Öyle olunca bunu acaba çocuğa nasıl anlatabiliriz diye sormuşlardı aslında.
Hmm. Ha. Şimdiye kadar nasıl anlattılar? Ya- Yani çocuk farkında mı durum?
Şu an henüz hayır değil.
Tamam. Ben çocuğun dünyanın, hayatın ölümlü bir yer olabileceği gerçeğini duymasını savunanlardan. Burada ailenin işini de kolaylaştırmak için ilk düşeceği tuzak şu oluyor. Melek oldu.
Evet.
Cennete gitti. İşte ne bileyim o şu anda bizi bir yerden izliyor vesaire gibi şeyler bu yaş çocuğu için gerçekten çok riskli hatta uzun vadede.
Evet.
E bu arada çocuğun vicdani gelişimine eşlik eden, onun da içinde bulunabileceği inançsal o gelişimi devam ettiği sürece, değer yargıları gelişimi devam ettiği sürece bunlar olmaz demiyorum.
Hı hı.
Özellikle dokuz on yaşlarından sonra.
Evet.
Ama bu yaşlarda bu bilgiler çok kötü bilgiler baktığımız zaman.
Evet.
O yüzden de çocuğa en somut bir şekilde bazen anne karnında gelişim durur. Bazen bazı bebekler dünyaya gelmez. Onun da gelişimi durmuş, dünyaya gelmeye hazır olmadığı için öldü. Bilgisini öldü'nün de altını çizerek çocuğun üzüntüsünü, öfkesini ve sonraki günlerini mutlaka gözlemleyerek, ona eşlik ederek çocuğa sen tutundun, dünyaya geldin, çok güzel doğdun, bak nasıl sağlıklısın. Ama bazı bebeklerde böyle olmuyor anlatmak.
Hı hı.
Ben de böyle anlatıyorum. Bazı insanlar diyorum sağlıklarına daha fazla dikkat ediyorlar. Çünkü Deniz beş yaşında ve bazen sağlıklı insanların da ölebileceği bilgisine hazır değil.
Ama bazen insanlar sağlıklarına çok dikkat ediyorlar, hayatlarını kendilerine dikkat ederek yaşıyorlar. İşte o yüzden biz de öyle yapıyoruz. Galiba Barış Manço çok dikkat etmemiş. Bazen de hastalıklar oluyor hayatta ama biz dikkat ediyoruz her şeye gibi. Biraz daha büyüdüğünde daha fazla bilgiyle de okey olmaya hazır. Ama şimdi değil.
Hı hı. Şimdilik bu kadar.
Üzülüyor. Bu arada onun üzüntüsünü de hızlıca dindirmeye çalışmıyoruz.
Hı hı.
Bu çocuk daha yakından beklediği bir şeyi kaybettiği için burada da aynı şey geçerli.
Yaşamasını
Dindirmeye çalışmadan hep eşlik ederek.
eşlidir. Evet.
Yani çünkü çocuk benim duygumla, yani çocuktan daha ağır tepkileri çocuğun yanında vermekten bahsetmiyorum.
Hı hı.
Ama çocuk benim duygum anormal değil. Buna üzülünür, kızılır ya da bununla ilgili zorlanılır'a ikna olursa bu meselenin üstesinden daha rahat gelebiliyor.
Normal. Hı hı. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Yeniden gelmek isteyenlerle buluşmak isterim. Sabırla dinlediğiniz için ve bu eğitimi bizden almayı tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. İyi bakın kendinize. Görüşürüz. Sağ olun.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.